Merhaba, içeriğime hoş geldiniz. Bugün İzmir Otokent Altın Motors'tayız. Yeni TOGG aldı arkadaşımız. Hem bir hayırlı olsun diyelim, hem TOGG'u yakından görelim diye geldik. Hem de Pusula Çağlayan ailesine TOGG'u şöyle yakından gösterebildiğimiz kadar bir inceleyelim istedik. Şimdi çok yeni olduğu için özelliklerinin birçoğunu bilmiyoruz. Kullandıkça öğreneceğiz. Şöyle yakından içini dışını bir görelim istedik. O yüzden bu içeriğimizi açtık. Şöyle arka taraftan ön tarafa doğru şöyle bir bakalım.
Başına kullanılabilecek azami kredi garanti limitlerini yükselteceklerini belirtti.
Evet, ön göğüslük de harika.
Değerlendirmede bulunan Bakan Şimşek,
Mis gibi kokuyor içerisi. Şahane malzeme kullanılmış.
milyon liraya kadar kredi garantisi kullanabiliyordu. Bu rakam 150 milyon lira olacak. Büyük firma
Yanına da bir tane kafeterya yapacak. Şurada ileride bir arkadaşın kafesi var böyle bahçeli gibi. Hem kapalı hem şey. Dedim abi getir şuraya iki tane koy. Ya diyor ne demek? Abim koy dedim sen. İnsanlar çünkü bak bunun burada var ya şimdi. Ekrana giriyorsun, şarj istasyonu diyorsun. Tamam tak çıkıyor en yakın. Adam gelecek burada. Şarjını yaparken bir çay kahve içecek, bir kurabiye yiyecek pastanede. Yeni nesil şey.
Yeni TOGG'un içindeyiz. TOGG'un dijital ekranındayız şu anda. Şuradaki menüde ne istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. Navigasyon menüsü size en yakın yeri hemen seçiyor ve sıralıyor.
Şunlar da olan yerler.
Evet, o mavili olanlar hep şarj istasyonlarının olduğu yerler görünüyor.
Bir numaralarda
Evet, şurada da sürücü asistanının olduğu yer var. Şöyle geldiğiniz zaman yine sağa doğru kocaman bir ekran.
müzik sistemi. Artı bunları farklı yönlendirebiliyorsunuz isterseniz siz.
Meridian.
Ana ekran burası.
Ana ekran burada da var, evet. Ama dehşet bir şeymiş. İklimlendirmeyi buradan yönetiyorsun.
Her şey, koltuk ısıtmalar, aynaların sistemleri, müzik sistemi.
Koltuk ısıtmasına kadar var yani. Şurada direksiyonda da düğmeler mevcut.
Evet.
Burada şöyle bir el freni var, elektrikli. Joystick var buradan yine yönlendirdiğiniz müzik sistemi.
Müzik sistemi.
Şunlar vites sistemi değil mi şunlar?
Evet, bu işte vites sistemi. Park bu şekilde. Şöyle R yaparsan böyle, park alırsan bu şekilde.
Evet. Evet.
Şurada düğmeleri var. Sürüş modları var.
Ha, gördüm, evet. Tık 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 tık, evet.
Yani konfor sürüş.
Klik yapacak şekilde düğmeler var, evet. Hı hı.
Ondan sonra iç işçiliği harikaymış gerçekten. Koltuk yapıları falan, deri ve tavan. Şöyle cam tavan komple zaten. Göğüslük iki ayrı şey, deri ve mobilya kaplaması var. Sessiz. Şöyle üst tarafta yine işçilik gayet güzel. Parlak değil. Cama yansıma yapmıyor göğüslük.
Konya. Sen neresi? Neresi? Tosya. Tosya neresi ya? Kastamonu.
Kapı geniş. Şöyle arkadan baktığınız zaman diz mesafesi harika. Arka tarafta da yolcu için klima kontrol var. Kolçak var. Buraya geldiğiniz zaman şöyle düğmesine buradan dokunduğunuz zaman elektrikli kendi açıyor. Bagaj kısmı da geniş. Şöyle üstte bir koruyucu perde var. Arkada park sensörleri var. Şurada düğmeye bastığınız zaman kapağı kendi kapatıyor. Motor kaputunun altına bakalım. Kaput altına baktığınız zaman her şey kapalı. Elektrikli araç olduğu için normal motorlu araçlar gibi değil. Şurada cam suyunun yeri var. Burada da ilave ne var burada? Evet. Hidrolik sistemi koymak için.
Evet, umarım içeriğim faydalı olmuştur. Şöyle kısaca yakından bir milli araba TOGG'a yakından bir baktık. Kendi bilgimiz dahilinde bir şeyler göstermeye çalıştım. En azından az bir fikrimiz olsun diye. İleride daha detaylı bilgiler ulaştıkça belki yeni içeriklerde yine paylaşmaya çalışırım. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçiler abone olsun. Pusula Çağlayan ailesi büyümeye devam ediyor. Yeni içerik ve konularda buluşmak dileğiyle. Sağlıklı günlerde kalın. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.